Pardon beyefendi, bir bakabilir misiniz acaba buraya?
Söyle, dinliyorum.
Elinde bir şey falan mı var? Senin sesin niye öyle çıkıyor ya?
Ne soracaksan sor.
Siz kimsiniz acaba?
Ben buranın kralıyım.
Ha, ses efekti o yüzden var demek ki ya. Niye böyle gerilim yaratıyorsunuz ki? Yani kendi sesinizle konuşsanız olmuyor mu?
Benim normal sesim böyle abla, ne yapayım?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Uzun zamandır istediğiniz Pet Simulator için buradayım. Ve bu adamın gerçekten petleri o kadar güzel ki. Yok işte ben kralım falan filan diyor ama bilmiyorum yani gerçekten kral mı değil mi? Bu arada bizim bir sürü paramız var arkadaşlar ve yeni bir pet açacağız bugün. Hatta bir tane değil yani birkaç tane açabiliriz bence. 562 milyon. Açalım hemen bakalım ne çıkacak, çok merak ediyorum. Ve ya hayır ya, basic geldi arkadaşlar ya, ben böyle nadir bir şey bekliyordum. Ama diğer petlerimizden daha iyi bir şey de geldi. Hemen takalım bakalım. Olsun ya, bu da tatlı bir şeymiş.
Created with free version for non-commercial use.
Bir tane daha mı açsak acaba? Oo, şunların petine falan bakın arkadaşlar. Değişik böyle Halloween kostümlü falan ve Legendary. Ben de istiyorum aslında Legendary pet ya. Ama hiç olmadı ya. Bu zamana kadar çıkmadı da. Acaba para falan mı veriyorlar onu da bilmiyorum ki. Burası neymiş? Galiba burada petimizi değiştirebiliyoruz. Belki onlar gibi değişik bir şey olabilir. Hemen şunu yapalım bakalım nasıl olacak. Eminim değiştirmek istiyorum. Hadi bakalım. Değiştir hadi. Oğlum çok merak ediyorum. Ne oldu? Hayır ya, hayır ya. Petim gitti arkadaşlar, hayır.
Abla Koko nerede?
Koko artık yok arkadaşlar. Bundan sonra kokosuz bir hayat yaşayacağız. Ve bu şekilde alışmamız gerekiyor. Lütfen bana artık Koko'yu sormayın.
Aa!
Neyse arkadaşlar ya, biz paralarımızı toplamaya devam edelim, artık yapacak bir şey yok. Ben daha güzel petler çıkarabileceğimize inanıyorum. Oo, şuradaki elmaslara bakın. Ya buraya girmek için bile Robux istiyor ya. Gerçekten her şey Robux olmuş artık. Ne var sanki oyun parasıyla girebilsek. Biliyorsunuz bir önceki bölümde yeni bir dünyaya geçiş yapmıştık ve orada yeni bir para birimi vardı arkadaşlar. Şimdi hemen oraya doğru yürüyelim ve giderken de bir sürü para falan toplayalım. O zaman orada görüşürüz. Arkadaşlar ben karşıya gittim, orada para biriktirdim geldim. Şimdi geri gitmem gerekiyor ama yalnız başıma atlayamıyorum ya, çok korkuyorum. Keşke birileri gelse ya. Birazcık beklesem gelir. Oh vallahi geliyor. Oh, hem de kim? Nurefix falan Hakan mı? Aham ya, çok iyi. Kanka hoş geldin, bak benim karşıya geçmem lazım. Beraber geçelim tamam mı? Vallahi ben çok korkuyorum ya. Bu arada petleri çok güzelmiş ya, baksanıza şunlara. Özellikle şu bir tane olup da 3 tane de arkadan kafa çıkmış. O çok tatlı değil mi ya? Bir tanesini versene kanki. Bence değiştirebiliriz. Ne diyorsun bu konu hakkında?
Olur abla.
Oo, çok iyi arkadaşlar. Acaba hangisini verecek? Vallahi çok merak ediyorum. Kabul edelim bakalım. Hangi petimi göndersem acaba?
Created with free version for non-commercial use.
Bence bunu gönderebiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım değişsin şunlar. Çok merak ediyorum. Oo, Aa, gördünüz mü arkadaşlar? Legendary petini veriyor bana. 23.3K hem de. Ya çok heyecanlandım şu anda. Yeni petimiz geliyor. Hadi bakalım. Ve tamamlandı. Oo, evet arkadaşlar, şu 3 tane kafa çıkmış ya arkada, onu vermiş ya. Gerçekten çok tatlı ve ben bunu çok beğendim. Hoş geldin Dexter. Vallahi hiç Koko'yu aratmayacaksın eminim ki. Ya çok teşekkür ederim ya. Gerçekten çok tatlı oldu. Hadi o zaman atlayalım şuradan birlikte. Gidip orada da bir sürü para biriktirmemiz gerekiyor. Aslında ben birazcık biriktirdim zaten ama daha fazlasına ihtiyacımız var bence. Ya şuradan petlerime bakar mısınız ya? Gerçekten çok tatlı oldular ya. Birazcık buraları da keşfedebiliriz aslında arkadaşlar. Mesela şurada yine Roblox'ta bir şeyler var. Bakalım 37.500 para istiyor. Zaten bizde bu var. Ama ben birazcık daha biriktirip ondan sonra açmak istiyorum. Çünkü burada elmas toplamamız gerekiyor. Aslında elmasa çok ihtiyacımız var. Çünkü çok az elmasımız var arkadaşlar. Daha 30.000 bile yapamadık yani. Baksanıza. Bir de çok az geliyor bunlardan yani anlamıyorum neden az geliyor ama baksanıza yine 30.000 olmadı ya. Oo, burada değişik şeyler var aslında. Burayı açalım bence. Oo, kapılar falan var arkadaşlar. Değişik teleportlar olabilir bunlar. Bakalım neymiş? Oo, adalara gidiyor. Değişik değişik adalar var. Kendi Island, Samurai. Oho, her şey var ya. Ama ben kendiye gitmek istiyorum. Acaba gidebilir miyiz ki hemen? Bir deneyelim bakalım. Acaba ne kadar istiyor? 3 milyon 500 bin mi? Ya bizim o kadarımız yok ki şu anda. 102 binimiz var. Ama arkadaşlar buraya gelmeyi o kadar çok istiyorum ki bunun için para biriktireceğim ve bir sonraki bölümde buraya gelmek için uğraşacağım. Şu anda çok paraya ihtiyacımız var. Bunu hemen biriktiremeyebiliriz. Ama hemen toplamaya başlayabiliriz bence. Şunları da toplayalım şöyle.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, ko bostancı danayı.
Burada birazcık para topladım arkadaşlar ve şimdi en başa döneceğim pet çıkartmak için ve değişik petler çıkartmaya çalışacağım.
Created with free version for non-commercial use.
Çünkü çok fazla altınımız var ve onları aslında harcamamız gerekiyor ve o yüzden değişik petler almamız gerekiyor. O zaman gidelim bakalım şu en yukarıya. Zaten bunların hepsini kilidini açtık biz. Şuradakiler çok uygun fiyatlı ve bizde çok fazla para var. Hangisinden açsak acaba ya? Hepsi de çok güzel görünüyor aslında. Önce şu lallı yumurtadan açmak istiyorum. Zaten 80 milyonmuş. Hadi açalım bakalım ne çıkacak. Oo, Hellbait çıktı. Bunu bilmiyorum arkadaşlar ama gerçekten basic çıktı.
Created with free version for non-commercial use.
Ama bunu değiştirebiliriz bence çünkü bizimkinden bir tık daha yüksek olan geldi. Bunu çıkartalım hemen ve onu yerine takalım. Gerçekten çok tatlı oldu ya. Ve yavaş yavaş yükseliyoruz aslında. En çok beğendiğim petim de fanımdan gelen hediye oldu arkadaşlar. Çok tatlı. Hemen bir tane daha açalım bence buradan. Hop bakalım bu sefer ne çıkacak? Bekliyorum ve yine aynısı çıktı arkadaşlar. Yine aynısı çıktı. Bakalım bunu 3 ama bu 3.62 geldi. Nasıl bir tık daha fazla olabiliyor onu anlamadım. Aynısı çıktı aslında ama hangisinden açsak acaba? Bu sefer bir üstünden açacağım arkadaşlar. Bunun değeri 202 milyon değerinde.
Oo, Golden Dragon çıktı. Bakalım bu neymiş? 7.62K. Tamamdır, onu taktım onun yerine. Çok iyi oldu ya. Gerçekten yükselttik birazcık. Bir de şuralara bakalım. Bunlar neymiş? Değişik kapılar falan eklenmiş arkadaşlar. Bunlar yoktu. Ve 1 milyon elmas istiyor ya. 1 milyon elması ben nereden bulacağım? Daha 30 bin bile yapamamışım. Bakalım burası ne kadar istiyor? 100 bin elmas. 100 bin elmas istiyor arkadaşlar. Bize mi? Yok o kadar elmasımız ya. Hemen gidip aslında elmas toplamamız gerekiyor. Ama buraya yetiştiremeyiz büyük ihtimalle. Ve bir sonraki bölüme kalacak yine. Ve bir sonraki bölümde yapmamız gereken o kadar çok şey var ki arkadaşlar. Onların hepsini yapacağız.
Dan dan dan, dandini dan, dan dan dan, dandini dan. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Ko bostancı danayı, yemesin lahanayı. Dandini dandini
Oo arkadaşlar, bu evi hatırladınız mı? Kapısını çalmıştık ama açmamışlardı. Bir daha çalacağım. Kimse yok mu? Yok arkadaşlar ya, bunlar yine kapıyı açmıyorlar. Gerçi ben de kapıyı niye çaldım onu da bilmiyorum ama alışkanlık olmuş artık ya, bir ev görünce böyle kapısını çalasım geliyor. Neyse hadi devam edelim.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Ko bostancı danayı.
Şu kocaman kutuya geldik arkadaşlar. Eğer hatırlıyorsanız ben bu kutunun altında kalmıştım ya. Eğer hatırlamıyorsanız gidip ilk bölümü izleyebilirsiniz. Vallahi çok korkunçtu. Bir de komikti tabi. Sizin için kartlar kısmına ekleyeceğim. Bu videoyu izledikten sonra hemen gidip onu da izleyin, tamam mı?
A few moments later.
Az kaldı ve aldık işte bunu. Hemen şuradan geçeyim de vallahi yine altında falan kalırım. Onun korkusu kaldı arkadaşlar üstümde ya. Neyse petçikler, sizi birazcık zorladım galiba. Şu küçük kutulardan toplayalım birazcık da. Şu hediye kutuları falan mesela çok güzel ya. Bir de öyle az da vermiyor yani. Bayağı bir veriyor arkadaşlar. O zaman şimdi yeni dünyaya geçelim. Birazcık da orada takılalım bakalım. Ve geldik. Birazcık da burada elmas falan toplayalım arkadaşlar ya da para. Bu arada şurada değişik bir bölüm var ve burayı ilk defa görüyorum. İçeri girmek istiyorum. Bakalım burada ne varmış? Ve kitaplar falan uçuyor. Galiba büyü yapıyoruz arkadaşlar. Denesek mi acaba bir tanesine? Ama bu sefer küçük petlerimden birine denemek istiyorum. Bunu bir deneyelim bakalım ne olacak. Oo, şuna bakın, değişik bir şeyler oluyor. Valla petime büyü yapıldı galiba. Bu sefer petim kaybolmadı. Valla çok güzel bir şey oldu herhalde arkadaşlar, anlamadım ki. Eğer bu büyünün ne işe yaradığını biliyorsanız yorumlar kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten değişik bir şeyler oldu ama iyi bir şey de oldu diye hissediyorum yani. Hemen şunlardan toplayalım şöyle. Oo bonus falan da verdi, vallahi çok iyi ya. Bu paraları toplayalım arkadaşlar. Daha var ya o kadar çok şey yapacağız ki. Böyle değişik değişik petler falan çıkartacağız. Hatta biraz sonra değişik bir pet çıkartmaya gideceğim. Yeni dünyadan ilk defa bir pet satın alacağız arkadaşlar. O yüzden aslında birazcık para biriktiriyorum istediğimi alabilmek için. Ve bize çok fazla elmas da gerekiyor. Hemen şunlardan birazcık alalım ve pet almaya geçelim.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, ko bostancı danayı yemesin lahana.
Ve işte geldik arkadaşlar. Şunlara bakın, çok değişik yumurtalar var. Hemen şunlardan bir tanesini açmak istiyorum. Önce küçükten mi başlasam? Önce küçükten başlayalım arkadaşlar. Bakalım ne verecek, çok merak ediyorum. Ve Froggy neydi ya? Froggy galiba kurbağaydı. Kurbağa değil mi arkadaşlar? Bu arada 12K'lık bir pet verdi bize ve çok iyi bu bizim için. Hemen bir tane daha açmak istiyorum. Bu sefer büyük olandan açacağım galiba. Hemen açalım bakalım bundan ne çıkacak. Ve bunu da altın Froggy verdi arkadaşlar. Ve bu da 36.3K. Hemen bunu da değiştirelim. Ya gerçekten çok güzel oldu. Yeni petlerim o kadar tatlı ki. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.